Merhabalar herkese, hoş geldiniz. Biz Bilsart olarak bugünden itibaren bu ayın sonuna kadar Melike Bayık'ın küratörlüğünde Cansu Yıldıran'ın Mülksüzler isimli sergisine ev sahipliği yapıyoruz. Bugün de sergi kapsamında sergi küratörü Melike Bayık, sanatçı Cansu Yıldıran'la beraber konuşacaklar. Biz de onları dinleyeceğiz. Tekrardan hoş geldiniz. Kapalı bir ortamda olduğunuz için maskeleri takmanızı rica edeceğiz. Çok teşekkürler. Sözü size bırakıyorum.
Teşekkürler Zeynep. Evet, öncelikle hoş geldiniz. İsmim Melike Bayık. Küratör, sanat yazarı ve akademisyen olarak çalışıyorum. Geçtiğimiz haftalarda burada bir sergimiz daha vardı. Elçin Acun'la birlikte yapmıştık. Bu sergide Cansu Yıldıran'la birlikte çalıştık. Cansu'nun sergisi aslında hepimizin herhalde ortak noktası oldu. Hepimizin hayatında bir yere dokunan, önemli olan konulardan birisine referans veriyor. O yüzden Cansu ile çalışmayı ve bu projede bir arada olmayı çok özellikle istemiştim. Yaklaşık da 2 yıldır çalıştığımız bir proje aslında üstüne. Ara ara konuştuğumuz, çalıştığımız ve ortaya çıkan bir şey. Bugün Cansu ile konuşacağız. Konuşmamız yaklaşık bir 10-15 dakika, belki maksimum 20 dakika sürecek, maksimum ama. Sonrasında sorularınız olursa alabiliriz. Zaten Cansu'yu hepiniz tanıyorsunuz. Zaten biliyorsunuz neler yaptığını. Ona göre ilerleyeceğiz. Bu şekilde. Cansu, sözü sana bırakacağım. Önce kendinden, üretim pratiğinden, biraz kavramsal olarak, formal olarak nelerle ilgilendiğinden bahseder misin?
Tabii. Sesim kısık bu arada, herkese geliyor mu sesim bilmiyorum ama. Herkese geldiği için teşekkür ediyorum öncelikle. Ve Mülksüzleri birçok karma sergide, grup sergisinde gösterme şansı bulmuştum ama ilk kez videolarla, annemin videosuyla ve benim annemin bakışıyla ve benim bakışımla böyle bütünlük içerisinde gösterme şansı bulduğum için Melike ve Bilsart grubuna teşekkür ediyorum. Ve burada olduğunuz için size de teşekkür ediyorum. Ben üniversite okumak için İstanbul'a geldiğimde yani daha öncesinde aslında fotoğrafla bir şeyler anlatmak istediğimin farkındaydım. Fotoğraf çekiyordum ama okulla beraber artık hikaye anlatıcılığı üzerine yoğunlaşmaya başladım. Ya, o yönde ilerlemek istediğimi fark ettim. Ve İstanbul'da daha toplumsal olayları takip ederken böyle benim de içinde bulunduğum şehirde en yoğun şekilde değişen bu atmosferi, işte ülkenin gitgide sağ muhafazakar kesimin artışıyla bambaşka bir atmosfer içerisinde bulunmasını pek konuşamıyorum, kusura bakmayın. Saçmalıyorum birazcık ama.
Yok, aslında şöyle birazcık da seni ülkenin genel konjonktürü rahatsız ediyordu aslında. Genel durum rahatsız ediyor. İstanbul'a geldiğinde üretimlerinde de bir noktada artık söyleyebileceğin bir dil oturtuyorsun. Dolayısıyla fotoğraf ve video belki o noktada devreye giriyor hayatında.
Sen benim saçmalamalarımı birazcık <laughs> düzeltirsen teşekkür ederim.
Hayır, estağfurullah. Heyecanlı olduğumuzu burada tahmin ediyorsunuzdur tabii ki.
Heyecanlanıyorum biraz.
O yüzden hani o şekilde konuşacağız birazcık daha.
Ya bir yandan toplumsal meseleleri dert edinip bunlar içerisinde ileride o fotoğraflara baktığımda şu anki atmosferi hatırlayabileceğim görseller biriktirmeye çalışırken bir yandan içerisinde bulunduğum Y kuşağının dönüşümünü takip etmeye çalıştım burada aslında. Daha alt komünitelerin nasıl bu artan muhafazakar baskıda nasıl bir alan açtıklarını ve bu alan içinde nasıl var ettiklerini kendilerini buna yoğunlaşırken bir yandan da Karadeniz'de benim köklerimin bulunduğu yerde çocukluğumdan beri oralı olduğumu düşündüğüm ama bir türlü bir evimin kendime ait alanımın olmadığı alanda bunun neden böyle oluşunu sorgulamaya başladım ve fotoğraf bunu anlatmam için çok iyi bir oldu. Hikaye anlatıcılığı derken bunu söylemeye çalışıyorum aslında. Bu hikayeleri anlatmaya beni anlatmam of kusura bakmayın.
Bu hikayeyi anlatırken aslında şöyle başladı o zaman. Sen kendi köklerine, o köklerden çıkardığın veriye, bunu kendi hikayen üzerinden toplumsal kodlarda, toplum olarak toplumun içinde yer alan yerlerde gördüğün için fotoğraf ve video ile anlatmak istedin.
Kusura bakmayın yani gerçekten saçma bir heyecanla bürünüyorum, böyle bambaşka bir insan oluyorum.
Hiç sıkıntı değil.
Birebir otursak belki saatlerce anlatabileceğim şeyleri böyle bir topluluk karşısında heyecanlanıp kendimi yerlere atasım geliyor yani.
Bu güzel bir şey.
<laughs> O yüzden biraz saçmalayacağım.
<laughs> Bu çok güzel bir şey.
<laughs>
Yani hiç sıkıntı değil. Hakikaten şöyle düşünebiliriz o zaman. Yani bir noktada kendi köklerinden yola çıkıyorsun. Bir tarafın o çünkü onu görüyorsun. Bir noktada da diğer tarafta aslında toplumsal olan olayların, hepimizin belki canını sıkan, farkında olduğumuz, müdahale edemediğimiz olaylara kendince bir söylem yaratıyorsun. Aslında dilim buradan gelişiyor. Peki.
Evet.
<laughs> Okey, o
<laughs> Teşekkürler.
zaman şöyle devam edelim. Ben sergiden söz etmek istiyorum. Mülksüzler aslında ilginç. Yani kelime anlamı da bence çok enteresan. Onu soracağım birazdan. Mülksüzler senin için ne demek diyeceğim. Cansu'nun fotoğraflarını birçok insan gibi ilk başta Cansu'yu tanımadan tabii ki Instagram'dan takip ediyordum. Ve çok heyecanlanıyordum. Çünkü hepimizin aslında derdi olan meseleyi gidip direkt söyleyen bir insan ve bunu söylerken az önce de söylediğim gibi fotoğraf ya da videoyu kullanıyor. Ağırlıklı fotoğrafları kullanıyor ama videoları da var. Birkaç gündür şeyi çok enteresan duyuyorum aslında. Bilsart'a fotoğraf mı koydunuz? Cansu'nun videolarını bilmeyen insanlarla karşılaşıyorum mesela. Fotoğraf da koyduk. Gelirsen görürsün diyorum. Mesela bu yanıtı veriyorum. O yüzden bu da çok enteresan bir şey. Çünkü hem burada fotoğraflarını hem de videolarını izliyoruz. Ve her bir video birbirinden bağımsız. Aslında iki kanallı gibi yan yana duruyor. Çift kanallı gibi ama değil. Birisi Cansu'nun videosu. Kendisinin çektiği bir video yine Karadeniz. Diğeri annesinin, annesiyle birlikte kendi görüntüleri. Ve diğeri de Cansu'nun şu küçük tablette gördüğünüz tamamen çocukken 6-7 yaşındayken çektiği bir video. Konuşma bittikten sonra sesler açıldığında yakından dinlemenizi, belki o kakofoniye eşlik etmeniz de gerekecek. Onu yaşamanızı öneririm mutlaka.
Cansu'yla tanışıklığımızın üzerine bunun üstüne bir şey yapalım, Cansu nasıl çalışırız, nasıl birlikte bir şey yaparız diye gelişmişti. O yüzden birazcık aslında bu serginin yola çıkışı, bu videoların, fotoğrafların ortaya çıkışı, zaten azıcık bahsettin az önce, biraz söz etti. Video nasıl çıktı? Mesela atıyorum bu izlediğimiz videolar nasıl oldu? Mülksüzlerden bahsedelim. Karadeniz'de gördüğün o hikayenin ortaya çıkışından söz edelim.
Tamam. Bu ilk video annemin ben çocukken çektiği sürekli. Zaten fotoğrafa başlama sebebim sanırım bu. Çünkü sürekli bir kaydeden birisi vardı ve o makine bazen benim tarafıma geçiyordu ve ben de kaydediyordum ve bunu sevdiğimi fark ettim. Annemin aslında anıları kaydetmek ve onun da misafiri, turisti olduğu bir yeri benim gibi bakış, benim kadar aslında turist olduğu bir yere bakışını kaydetmek, hafızayı kaydetmek, oradaki anılarını kaydetmek niyetiyle çektiği bir görüntüler. Benim görüntümse daha estetik kaygı içeren, belki ona göre daha az samimi, daha fazla insanların kameranın farkında, insanların daha fazla kameranın farkında olduğu görüntüler. Bunu çekmemin sebebi mülksüzleri belgesel olarak çekmek istemiştim en başta Karadeniz'e gittiğimde 2019 senesinde. Fotoğraf serimi 2016'da başladım. 2019'da da bir belgesel yapabilir miyim dedim. Bir yandan böyle görüntüler biriktiriyordum günlük gibi belgeselin dışında. Böyle görsel o günü anlatan cenaze diye gitmişiz. Belki belgeselde hiçbir yeri yok ama benim açsam not defterime yazacağım şeyi görselle kaydetmeye çalıştığım bir video aslında.
Hı hı.
Yani ben de annem gibi aslında turistik bir bakışımı kaydettim oraya.
Koyuyorsun. Peki mülksüzler ne demek Cansu? Nereden geliyor? Senin için ne demek mülksüzler?
Mülksüzler Karadeniz yaylasında ev sahibi olamayan erkekler, Karadeniz'de yaşlılar heyeti diye yaşlı erkeklerin oluşturduğu <laughs> böyle bir topluluk var. Her yaylanın kendi köyün kendi topluluğu var. Bizim köyde Şahinkaya Köyü ve yaylamızda Kuşmer Yaylası. Kuşmer Yaylası'nda çocukluğumdan beri 7 yaşına kadar Karadeniz'de yaşadım ve çocukluğumdan beri oraya gidiyorum aslında. Fakat bir kendime ait bir alanım ne benim ne annemin ne aslında bu kadınların, zaten hepsi aslında akrabalarım, benim köklerim yani bu insanlar. Ev sahibi olamadığı gerçeğiyle biz neden burada misafirizi sorduğumda, neden buraya bu kadar sık geliyoruz ama hep birinin evinde kalıyoruz. Hep birinin bir odasında bize hazırlanan bir yatak var. Biz rahatça bir etrafı dağıtarak burada kalamıyoruz çünkü misafiriz. Yani bunu düşünmeye başladığımda başlamıştı bu proje.
Hı hı.
Ve bu kadınların hiçleştirilmesini, bu sistemin içindeki yok sayılma politikasını nasıl gösterebilirim diye düşünmeye başlamıştım. En başta Daha bunları düşünmeden fotoğraf çekerek, hani daha kaygısız fotoğraflar çekerek bir zamanla işte bu hiçleştirilmeyi, yok sayılmayı nasıl anlatabilirim diye düşünüp bunun üzerine fotoğraflar, işte belki flaşlı, belki ışıkla yok ettiğim kadınları göstermemeye çalıştığım, belki onlarca erkek fotoğrafının önünde oturan başı eğik bir kadın zaten her şeyi anlatıyordu falan, böyle zamanla oluştu projem aslında.
Zamanla kendini gösterdi aslında.
Evet.
Peki bunların hepsinden bahsettin. Ben daha enteresan bir şey soracağım. Az önce videolardan söz ederken annenin bakışıyla senin bakışından söz ettin. Aslında ortak zihin, ortak hafıza gibi bir şey galiba bu. Konuşmadan önce de aslında başlamadan önce kapının önünde konuşuyorduk. İşte Serkan, Cansu, işte şundan bahsettik. Bu belki de eski jenerasyonda olan bir şey değildi. Artık bunun farkındayız ve sesimizi çıkarabileceğimiz, daha hakikaten bir şey söyleyebileceğimiz bir noktadayız. Ya da dünyayı değiştirebilecek belki umut ışığı yayıyoruz. Bunu da bilemiyorum. Bunu herkese soruyorum aslında, böyle mi gerçekten? Burada şöyle enteresan bir şey var. Videolarda hem senin hem annenin görüntüleri yan yana. Bu ortak bir hafızayı sunuyor ve senin kendi köklerinden derin meseleleri ortaya alıyor. Aslında kadınlarla alakalı, feminist durumla alakalı bir şeyi ortaya alıyor. Daha başka bir videodan söz edeceğim. Tabletteki video. İlk izlediğimde aslında bu enteresan ve komik bir video. Ama Cansu'yu tanıdıktan sonra daha da oturdu ve daha da başka bir şey var. Videoda Cansu 6-7 yaşında, elinde kamera ve aile büyüklerine soruyor, işte halasına, babaannesine belki ve annesine, evet anneannesine, bu kişilere şunu soruyor.
Anneannem.
Kocanı seviyor musun? 6-7 yaşındaki bir kız çocuğu soruyor bunu düşündüğünde ve hakikaten 6-7 yaşındaki bir çocuğun zihnindeki sorunun bu olması enteresan. Dolayısıyla mesela oradan bugüne baktığımızda bu soruyla birlikte bugünkü aradan geçen 20 yıldan sonra üretimin ne noktada değişti? Ben hala çok benzerlik görüyorum. Yani çocukken senin dert ettiğin, belki de o gün bir oyun olarak söylediğin şey bugün hala devam ediyor aslında. Bununla uğraşıyorsun. Niye mesela kocanı seviyor musun sorusu söylemek istediğin birçok şeye referans veriyor.
Belki o coğrafyada yaşasaydım benim de yani hayatta kalmanın yoludur normalleştirmek, alışmak. Belki de bunu hiç sorun etmeyip sindirebilirdim ama annem gibi ben de oradan çıkıp yeniden oraya dönen bir insan olarak bunun bir problem olduğunu söylemeye başladım. Ama oradaki kadınların bunu normalleştirmesini yanlış bulmuyorum. Yani hiçbiri sormuyor, sorgulamıyor bunu. Neden bizim bir evimiz yok? Zaten kocamın evi var diyor ya da bu zaten normal olan diyor. Yani bunun üzerine düşünmüyor açıkçası, daha doğrusu. Pardon.
Benim neden bunun üzerine eğildiğimi bilmiyorum yani. Ana problemim hep bu olmuş. Cinsiyet ayrımcılığı, cinsiyet temelli ayrımcılık yani.
Bir noktada ben şunu tekrar söyleyeceğim. Bence şöyle bir eğilim ve farkındalık var orada. Serkan'ın söylediği çok güzel bir şey vardı. Belki üçüncü kuşak, yani anneanne babaanne gibi daha büyük kuşakta, jenerasyonda bu yokken artık senin büyüğün olan annenle birlikte bir farkındalık başlıyor. Çünkü annenin kayda aldığı videolarda da benzer görüntüler var. Aile ilişkilerini ortaya koyuyor. Ve bunlar bir yandan özel videolar aslında. Herkesin ailesinin içinde fotoğrafları, videoları vardır bunun gibi. Ve bu bakışla senin bakışın çok kesişiyor. Dolayısıyla aslında anneden aldığın bir kökü sen tekrar sunmaya başlıyorsun ve annen muhtemelen bu öngörüye sahip bir insan ki sen de bu farkındalıkla büyüdün. Ve seni rahatsız eden coğrafya belki bir noktada parçası oldun, bir noktadan sonra ait hissedemediğin coğrafya sana bunu verdi aslında. Dolayısıyla bu videoda bunu görüyoruz. Enteresan olan 6-7 yaşındayken bu soruyu sorması ve bunu kayda alması ve bugünkü pratiğin aradan geçen hakikaten 15-20 yıl sonrasında yeniden bu soruyu farklı videolarla daha bilinçli şekilde ya da fotoğrafla soruyor olması. Başka bir şey soracağım. Peki ülkeyi gün geçtikçe bu patriarkal sistemde nasıl tanımlıyorsun?
Daha da kapalı alanlara sıkışıyoruz gün geçtikçe. Kendi fanusumuzu oluşturuyoruz aslında. Herkesin yaptığı gibi güvenli alanlara ihtiyacımız var. Ama bir yandan da umutluyum ben çünkü kadınlar, LGBT, Lubunyalar, örgütlü mücadele de aslında çok güçlü. Aktivizm de her ne kadar baskı artsa da, yani zulüm artsa da bence direnen insanlar da artıyor ve işte benim fotoğrafla yaptığımı başkası sokakta bir taş atarak yapıyor belki. Ama bir şekilde mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Yani umudum var bu yüzden. Kadın mücadelesine, Lubunya mücadelesine umudum var.
Hı hı. Zaten sen de onun bir parçası olarak, destekleyicisi olarak hepimiz tabii ki.
Evet.
O zaman son şöyle bir soru soracağım. Kadını belki de yani sadece kadın olarak değil ama burada söz ettiğin bu kültürel değişimi, eşit bir dünya yaratabilmek ya da günümüz Türkiye'sine ya da dünyasına bunu değiştirebilmek sence mümkün mü? Ya da bunu sağlayabileceğimiz durumlar var mı?
Mümkün tabii, işte dediğim gibi örgütlenerek, mücadele ederek, bireysel farkındalık olarak, ayrıcalıklı insanların ayrıcalıklarını fark edip bunun hakkında bir sorumluluk alarak, buna göre <laughs> davranarak, ya benim fotoğrafla yaptığım gibi ya da başkasının videoyla, başkasının resmiyle, sanatla, akademide, her alanda mücadele ederek bence değiştirebileceğiz bunu.
Hı hı.
Ya benim annem mesela yaylada ev yapmak istediğini söylediğinde yap yıkarız dediler. Ve yani o ama inatla benim bu projeyi yapmamda ön ayak oldu.
Tetikleyici.
Evet, yani evet, destek oldu bana.
Annenin peki o zaman şunu soracağım. Daha hatta özgün bir hikaye, kendi içinden öznel bir hikaye olduğu için bunu soracağım. Yap yıkarızın arkasındaki şey şu mu? Az önce bahsettiğin yaşlılar heyeti olarak söylediğin güruh. Yani hakikaten orada böyle eril bir toplum var ve bu toplum sen bunu yapamazsın ve izin vermiyoruz durumunda. Aidiyetsiz ve köksüz bırakma durumunda.
Aslında şöyle, Gizli Din Taşıyıcıları diye bir kitap var, yazarını hatırlamıyorum şu anda. Bu kitapta Karadeniz yaylalarında mülk edinememenin sebebinin aslında Rumluktan geldiğinden söz ediyor. Yani dinini ve dilini, özellikle dinini devam ettirebilmek için insanlar yaylalara kimin girip çıkacağına daha dikkat ediyorlarmış. Ama bu bir süre sonra kadınları bir kültüre dönüşüp kadınların ev sahibi olamadığı, nasıl olsa kadın evlendiği erkekle gidiyor diye düşünülüp böyle bir kuralın içinde işte eriyip gittiği bir şeye dönüşmüş.
Hı hı.
Ne diyeyim?
Yo, çok haklısın. Yani orada anlıyorum hakikaten kültürel bir konuya dönüşmüş aslında, geleneğe dönüşmüş bir noktada.
Meseleye dönüşmüş. Evet.
Ben aynı konuyu, ben Antalyalıyım ve ben güneyden görüyorum mesela. Ben de şöyle görüyorum. Güneyde sizler de belki biliyorsunuzdur. Yine Karadeniz'de olduğu gibi şöyle bir hikaye var. Sahil kesimlerinin tamamı çok daha eski jenerasyonlarda kadınlara veriliyormuş. Çünkü sahil tarla değil, denize en yakın alan. Ve bu bugün oteller yapılan, işte en güzel evlerin vesaire olduğu alanlar kızlara veriliyormuş. Çünkü o zaten o tarla iş görmeyecek, o bağ bahçe hiçbir şey olmayacak, zaten evlenecek, kocası olacak diye. Bu mesela yapılırken diğer tarafta daha dağ, orman, tarla olabilecek, bugün daha ekim biçim yapılabilecek alanlar erkeklere veriliyormuş. Bu geleneksellik mesela hakikaten uzun süre devam etmiş. Hatta Muğla'da bir atasözü var, bir arkadaşımdan duydum. Alacaksan Muğla'dan kız al, sahilde evin mi olur? Böyle bir şey tam hatırlamıyorum. Belki bileniniz var. Böyle gerçekten yerleşik bir şey var. Anadolu'da olan bir şey aslında bu. Yani o yüzden söylediğin hikaye orada başlamış ama kültüre dönüşmüş olması çok mümkün. Yani geleneğe dönüşmüş olması çok mümkün. Doğru. Eklemek istediğin başka bir şeyler var mı?
Mülksüzlerle ilgili söylemek istediğim başka bir şey var mı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Senin sorun var mı? <laughs>
Ben yok, başka bir şey sormak istemiyorum. Benim için özel olan şey hakikaten bu videoları ve fotoğrafları yan yana gösterebilmek. Gerçekten bir anda çünkü hem Cansu'nun pratiğini koyuyoruz ortaya. Cansu'nun ürettiği, mesele edindiği, dert edindiği konuları görüyoruz. Hem de diğer tarafta fotoğraftaki konuyla videodaki konunun durağan ve akışkan devam eden halini izliyoruz. Benim için sorular yok aslında. Peki sizin sorunuz var mı?
Sizin sorunuz var mı?
Ya bu arada harika, şu fotoğrafla ilgili teknik bir şey soracağım ama <laughs> açıdan dolayı mı ev öyle?
Evet.
Hep diğer şu.
<laughs>
Yoksa Karadenizler hep böyle ev yapıyor mu diye düşündüm.
Evet, yani onu şaşırttım.
<laughs>
Bir de şey soracağım ya, bu tanıtım yazısında da geçiyordu, siz de bahsettiniz. Mülksüzleşme halini bir hissizlik ya da hissizleştirilme olarak okumak ya da öyle tanımlamak böyle bana biraz ilginç geldi. Onu
Yani ama kendine ait bir alanı olmayan insanın en başta böyle, yani sadece bu kadar bir, yani küçücük bir yok hiçleştirilmeyi gösteriyorum aslında ben burada. Bunun örneğini İstanbul'da mobbinge uğrayan, iş hayatında mobbinge uğrayan kadınla eş tutabilirsin. Orada da yansıması bu aslında, kadının bu şekilde yok sayılması. Evet, Karadeniz kadını güçlüdür diye bir simgeleştirme mi dedim?
Yok, yani doğru ama bu böyle bir söylem var.
Bir söz var. Ama Karadeniz kadını güçlü olmak zorunda bırakılıyor. Yani hepsinin altında bu Karadeniz kadını güçlüdür. İşte her iş elinden gelir, her şeyi yapabilir. Bunların altında aslında temelde yine kadına yapılan zorbalık yatıyor bence. Yani buna mecbur bırakılması, güçlü olmaya mecbur bırakılması yatıyor. Ev sahibi olamayışı, yani kendine ait bir alanının olamayışı. Bence bu hiçleştirme değilse başka nedir ki?
Ben de galiba aslında biraz bağlantılı bir soru soracağım ama başka bir yere, yani umarım çok alakasız gelmez Cansu. Şeyi düşünüyorum, mesela bu projenin senin diğer daha önceki bahsettiğimiz projelerine bağlantısını ve benim çok ilginç ve böyle güçlü bulduğum şey, mesela LGBT, Nesil Lubunya, feminist falan hareketleri çekerken ve dedim Y kuşağını çekerken oraya bir değişim dönüşüm ve buraya bir atalet ve gelenek atamaman aslında. Yani hani dönüşüm işte İstanbul'da oluyor, buralarda geri kalıyor, gelenek üstüne çökmüş gibi bir şey okunmuyor fotoğraflardan ve bence bu çok güzel. Yani bir taraftan mülksüzleşmeyi anlatıyorsun, bir taraftan da bunu böyle hani neredeyse artık tamamen durağanlaşmış, akmayan bir varoluş, neredeyse çürüme hali gibi anlatmıyorsun aslında. Yani belki de bu hani güçlü olmak zorunda bırakılma ama bu hiçlik mi değil mi falan meselesine de giriyor. Ben sana şeyi sormak istedim. Yani senin zamanla ilişkin nedir? Bu iki hikayeyi anlatırken bir tanesine ilericilik, değişim, dönüşüm, modernite, öbürüne de geleneksellik, işte geri kalmışlık, zamanın akmadığı bir yer atamadan bu hikayeleri anlatabilen bir insanın zamanla ilişkisi nedir diye sormak istedim.
Çok düşüneceğim şimdi bunun üstüne. Bilmiyorum aslında temelde zamanla ilişkisiyle, yani Y kuşağından bir insan olarak herhalde bu dönüşümü, değişimi bir şekilde oradaki sorunu da yakalamak istedim. Zamanla ilgisini anlayamadım sanırım sorunu çok ben. Yine heyecanlı tıkandım.
Biraz şey mi kastettiniz?
Evet, ben stres yaptım seni. Şunu demek istiyorum galiba. Bu tip iki hikayeyi çok daha bence standart ve yüzeysel bir yerden, bakın işte Türkiye'nin iki ayrı yüzü mesela tırnak içinde. İşte burada değişim var, dönüşüm var, uğraşan, çabalayan, direnen insanlar var. Burada da mesela işte onu diyorum ama onu aynen.
Ama burada da direnen insanlar, uğraşan, çabalayan insanların olduğuna eminim.
Sen diyorsun ya bir taraftan, yani burada da bir şey görmüyoruz, işte kurbanlar görmüyoruz kesinlikle. Ama burada yani sanki iki paralel zamansallık var ama sen ikisini de veriyorsun. Yani bu hiç düşünmediğim şey olabilir tabii ki, sadece bir sormak istedim. Yani ben
Birisi benim çocukluğum muhtemelen, yani anladığım doğru cevabımı veriyorum, emin değilim yine <laughs> soruyu tam anladım mı ama.
Yok, doğru cevap diye bir şey yok.
Birisi benim çocukluğum, biri de olmak istediğim yer, kendimi var etmek istediğim şey, olmak istediğim insan, olduğum insan daha doğrusu. Sanırım böyle bir fark var. Yani biri benim geçmişimden beri taşıdığım aslında köklerimdeki mülksüzlük, işte o aidiyetsizlik artık neyse ismi. Diğeri de üniversiteye geldiğimde artık kendimi var edebileceğim, kendim olabileceğim bir alan bulduğumda bu alanın içindeki sıkışmışlığım. Belki böyle bir fark var. Yani biri çok daha çocukluktan beri baktığım bir şey olabilir yani.
Aslında bir yandan sergilemede de ben şöyle bir şey eklemek istiyorum buna. Cansu'nun bir sürü farklı projesi de var, çalıştı, üretti. Bir denklik olarak aslında bunlar kendini oluşturdu. Söylediğiniz kurguyu burada özellikle böyle bakalım, görelim diye yapmadık bir noktada. Çünkü Cansu'nun karakteri, Cansu'nun üretimi vardı. İşte belgesel, dokümentatif çok fazla da iş çekiyor, yapıyor. Biz yerleştirirken aslında ilk başta bir tane video üzerinden konuşuyorduk. Zaman içinde bu gelişti. Demek ki aslında süreç ya da bugün yaşadığımız toplumsal devamlılık bize bunu getirdi diye düşünüyorum. Bazen öyle oluyor. Hiçbir şey kurguladığınız gibi olmuyor. Yani hayat çok başka şeylerle dolu çünkü. Bir anda fotoğrafları koyalım, bir tane derken 10 tane fotoğraf koyalım, video koyalım, 3 tane video oldu ve anlatı kendisini oluşturdu aslında. Demek ki gerekiyordu.
Ama fotoğraf serilerimde de genelde böyle ilerliyor.
Tabii.
Yani işte bahsettiğim gibi aslında mülksüzleri yaptığımda Shelter'da benzer. Yani zamanla o hikaye kendini buluyor. En başta daha böyle içgüdüsel başlayan şey zamanla bilgiyle yaklaşmaya başlayıp öyle bir şekilleniyor. Süreçle şekilleniyor.
Aynen öyle.
Başka sorunuz var mı?
Ama da yine doğru cevap, şey yani sorduğun sorunun hakkıyla cevabını verdim, emin değilim, tam anlamamış olabilirim yine.
Yo, bence verdim. Sonra ayrıca da konuşabiliriz.
Tamam.
Ben bence biraz küçük, yani büyük bir soru sordum. Biraz küçük bir alanda sordum. Ama aldım bir kısmını cevabını. Mesela geçmişim ve geleceğim ya da bugün olarak düşünmem falan bunlar yardımcı oluyor yani. Teşekkür ederim.
Peki başka sorularınız var mı?
Ben bir şey sormak istiyorum.
Hı hı.
Merhaba Cansu, selam.
<laughs>
Aslında zaman içerisinde, zaman kavramı üzerinde çok büyük çelişkiler var videoda yan yana. Yani muhtemelen belki bunu sormak da istemiş olabilir. Bir noktada ufak bir çocuğun hızlı koşması ve yaşlı bir çiftin baban yardım ediyor sanırım onun koluna girerek yavaşça yürümeleri. İkisi tam o zamanla ilgili problemlerini aktarıyor Cansu'nun. Onu çok fark ettim.
Hı hı.
Bir yerde birisinin cenazesi sanırım. Ve yanında ufak bir çocuğun dans etmesi. Farklı zaman dilimlerinde bir o kadar zıtlık ama bir o kadar içindekini dışarıya aktarıyor. Nasıldı kurgu aşaması? Onu sormak istedim ben özellikle.
Teknik olarak.
İşte zaten mülksüz bunu çekerken böyle bir bahsettiğim gibi küçük küçük günlük gibi anlar kendime böyle biriktirmek için çektiğim bir videoydu bu. Yani Mülksüzlerin belgeselini yapmayı istemiştim ama az önce bahsettim aslında. Ama onun dışında böyle hatırlayabileceğim, kaydetmek istediğim anlar, ailem, memleketim, bir memleket ziyaretinden bir not tutar gibi kaydettiğim anlar. Annemin videosuna çok dokunmadım çünkü onun çektiği şeydi ve yani çok müdahale etmek istemedim açıkçası. Ben daha durağan çekmişim tabii, işte dediğim gibi estetik kaygı var içinde, daha mesafeliyim sanırım anneme göre. O daha içeriden. Bilmiyorum. Öyle bir fark var herhalde.
Evet. Anlaşılıyor. Teşekkürler.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Başka sorunuz var mı? Peki.
Teşekkürler. <laughs> Var mı da?
Ha, var galiba.
Bir tane sorum olacak da şu ortadaki siyah beyaz fotoğrafın hikayesi nedir? Diğerlerinden o kalabalık ve güruh olarak çok farklı duruyor da tam olarak onu şey yapamadım.
O şey Artvin Cerattepe direnişinden bir fotoğraf aslında ama full erkekler var ve aynı coğrafya. O yüzden onunla çok bağlantılı buluyorum bunları ve bakan ve silüetleri birbirine karışmış erkekler yani.
Erkek güruhu bu yaşlı.
Evet.
Hı hı.
Yaşlılar heyeti gibi.
Yaşlar heyeti gibi bir şey. Peki, başka sorunuz var mı?
Okey, teşekkür ederiz. Sorunuz yoksa o zaman bireysel olarak konuşmak üzere diyorum. Tekrar çok teşekkürler. Özellikle Cansu sana çok teşekkür ediyorum. Birlikte çalışmak, gerçekten birlikte çalışmak çok heyecan verici, çok güzel. Yani seni tanımak çok güzel. Diğer taraftan Bilsart ailesine çok teşekkür ediyorum. Zeynep'e özellikle teşekkür ediyorum. Bu süreçte çok destek oldu. Birlikte her şeyi yaptık. Tekrar iyi ki geldiniz, iyi ki dinlediniz, iyi ki sergiyi geziyorsunuz. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.